Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir çalışmayla beraberiz. Gene bir bluz çalışması yapacağız beraber. Alt parçalarını garniden farklı bir şeyden kesiyoruz arkadaşlar. Üst arkamızı, ön parçamızı ve yakamızı gördüğünüz kumaştan kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde belirledik. Bu şekilde kesimimize başlıyoruz arkadaşlar. Bir bluz çalışması yapacağız gene. Önce yakamızı kesiyoruz arkadaşlar. Yakamızı ayrıyeten tela keseceğiz. Bu şekilde kesimimize devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesim işlemini tamamladık. Şimdi ilk önce yaka hazırlığıyla başlıyoruz. Yakamızı tela yapıştırıyoruz arkadaşlar. Telamızı kestik. Telamızın şekerli tarafı bedenimizin ters tarafına yapıştırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar yakamızın bir tarafını, alt tarafını bir santimden içeri kırıyoruz. Bu şekilde yaka hazırlığımızı yaptık. Dikim aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırladığımız yakayı şimdi hazırlığına geçiyoruz. Dikim aşamasına. Yakayı karşılıklı ikisini üst üste bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz şekil. Etrafını bir santim dikişle vuruyoruz. Yakayı takacağımız bir santim payı bırakıyoruz. Önce ipimizi takalım.
Aynı şekilde burada da arkadaşlar bir santim dikiş payını bırakıyoruz. Bu şekilde yakamızı hazırladıktan sonra regolasını yapıyoruz arkadaşlar. Uçlarını güzelce regola ettikten sonra etrafını güzelce temizliyoruz. Daha sonra uçlarını çeviriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde diğer ucunda. Çevirdikten sonra arkadaşlar güzelce ovuyoruz. Sivri bir şey yardımıyla ucunu iyicene çıkartıyoruz böyle zedelemeden. Aynı şekilde bu tarafta. Bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar bir ara ütü yapıp yakamız hazır olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, ön parçamızı aldık. Çıtları görüyorsunuz. Önümüzün üstünde ve alt etekte çıtlarımız var. Bu çıtların arası büzülecek arkadaşlar. Büzgü olacak. Bunun için de büzgü ayağımızı takıyoruz. Büzgü ayağımızı taktıktan sonra çıtlardan başlayıp bu şekilde diğer çıta kadar büzüyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi eteğimizde de yapıyoruz. Bu çıttan diğer çıta kadar büzgümüzü yaptık arkadaşlar. Aynı işlemi önümüzün karşılığında da yapıyoruz. Alt eteğimizi de aynı şekil çıttan çıta büzüyoruz arkadaşlar. Bu şekil büzgümüzü hazırladıktan sonra arkadaşlar diğer tarafı da aynı şekilde büzelim. Diğer işlemlere geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için de ayağımızı değiştiriyoruz ilk önce. Evet arkadaşlar, büzgülerimizi tamamladık. Şimdi diğer işlemlerimize geçiyoruz dedik. Diğer işlemlerimiz ne arkadaşlar? Roba. Üst robamızı dantel parçasından kestik arkadaşlar. Siz kendi zevkinize uygun kesebilirsiniz. Bunu belirttikten sonra dantelimizi takıyoruz bedenimize. Roba olarak arkadaşlar.
Aynı şekil diğer omzumuza da robamızı takıyoruz. Bu şekil. Bu işlemi tamamladıktan sonra arkadaşlar alt eteğimiz var. Alt eteğimizi de gene dantelden seçtim. Bu şekil. Alt eteğimizi takacağız arkadaşlar. Bir santim dikiş payıyla bir santim dikiş payımızı kullanıyoruz. Payımızla dantelimizi takalım arkadaşlar. Bu şekilde dantelimizi taktık. Aynı işlemi diğerinde yapıyoruz arkadaşlar. Dantelimizi alıyoruz. Bu şekil görüyorsunuz dantelimizin şu alt tarafı, bu da üst tarafı olarak ayarladık. <coughs> Bu şekilde taktıktan sonra arkadaşlar overlock'la diktiğimiz yerleri temizliyoruz. Her iki tarafı, her iki karşılığı. Evet arkadaşlar, overlock'la temizledikten sonra dikiş çektiğimiz yere, bedene bir çıma çekiyoruz. Aynı şekil üst tarafına da.
Bu şekil önümüzü hazırlamış olduk arkadaşlar. Diğer tarafı da önce omuzu, sonra alt eteği. Bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Biye ile temizliğini yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için önce biyemizi alıyoruz. Alt etekten başlıyoruz. Biyemizin tersini kullanacağız arkadaşlar. Vururken dikkat edelim. Bu şekilde vurduktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Çevirip temizliğini yapıyoruz. Bu şekil. Bu taraftan başlayalım. Çeviriyoruz. Temizliğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yani kapamasını, biye kapamasını yapacağız arkadaşlar.
Bu şekilde kapamasını yaptıktan sonra arkadaşlar aynı işlemi diğer önümüzde de yapıyoruz. Aynı şekilde alıyoruz biyemizi. Bu biyemiz kurtarmayabilir. O yüzden başka bir biye alacağız. Evet arkadaşlar. Karşılığında biyesini taktık, kapatıyoruz. Kapamayı yaparken dikkat etmemiz gereken şey altını çekerek üstünü yedirerek yapıyoruz arkadaşlar. Dönük olmaz. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, biyemizi taktıktan sonra geri çeviriyoruz. Kapamasını yapıyoruz. Bu biye kapatıyoruz biyemizi. Aynen bu şekilde kapattıktan sonra önümüz bu şekil hazır olacak. Daha sonra bir ara ütü yapacağız ona. Aynı şekil bu tarafı da kapatıyoruz arkadaşlar.
Kapatırken dikkat etmemiz gereken her tarafının eşit olması arkadaşlar. Darlı genişli olmaması. Bu şekilde tamamladık. Fazlalıkların regulasını yapıyoruz. Ara ütüsünü yapıp daha sonra diğer işlemlerine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Önümüzü hazırladık. Şimdi arkamızı hazırlıyoruz. Arkamızı alt parçayla üst parçayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Alt garni dantelimizi ve üst parçamızı birleştiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kontrol ediyoruz. Tersini düzünü karıştırmayalım dantelimizin. Daha sonra bir santim dikiş payıyla boydan boya vuruyoruz. Daha sonra vurduğumuz dikişi overlockla temizliyoruz. Overlockla temizledikten sonra arkadaşlar bedene bir çıma çekiyoruz. Bedenimize çımamızı çektik. Gördüğünüz gibi arkamızda tamamlamış olduk. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Önle arka çatımını gerçekleştiriyoruz. İlk önce arkayı alıyoruz. Daha sonra önümüzü alıyoruz. Şu şekilde omuzlarını bir getiriyoruz. Fazlalıklarını regule ediyoruz. Temizliyoruz buraları arkadaşlar. Daha sonra omuzları çatıyoruz.
Daha sonra overlock'la temizliyoruz arkadaşlar gene etrafını. Evet arkadaşlar, overlock'ları çektikten sonra omzumuza üzerine bir çıma çekiyoruz. Bu şekilde çımamızı da çektikten sonra arkadaşlar diğer işleme geçiyoruz. Diğer işlem ne arkadaşlar? Yakamızı hazırlamıştık. Yakamızı takmaya geçiyoruz. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce yakamızın ortasını buluyoruz. İşaretliyoruz. Daha sonra arka bedenimizin ortasını işaretliyoruz. Bunları unutmayalım. Takarken bu işaretleri takip edeceğiz arkadaşlar. İlk önce ölçüyoruz takmadan önce. Ne yapıyoruz? Ölçüyoruz. Ne kadar denk geliyor yakamız bakıyoruz. Ona göre takıyoruz arkadaşlar. Tam biyemizin yarım bıraktığımız yerden başlıyoruz. Dikiş payımıza göre vuruyoruz. Aynı şekilde çıkarken de işaretlediğimiz yerden çıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yakamızı taktıktan sonra kapama işlemine geçiyoruz. Kapamasını da gene aynı şekil buradan taktığımız yerden başlayıp kapatıyoruz arkadaşlar. Taktığımız dikişi takip ediyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Aynı dikişin üzerinden gitmeye çalışıyoruz yakayı kapatırken. Daha sonra yakamızın etrafına bir çıma dönelim arkadaşlar.
Bu şekilde ne yapmış olduk arkadaşlar? Yakamızı da taktık. Şimdi diğer işlemlere geçiyoruz arkadaşlar. Diğer işlemimiz ne? Kollarımızı temizliyoruz arkadaşlar. Kol biyesi takacağız. Kollarımıza biye takacağız arkadaşlar. Gene yedi sekiz milimden vuruyoruz. Bu şekil. Fazlalığını kesiyoruz, atıyoruz. Daha sonra kapamasına geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer tersten kapatıyoruz. Altını kırmıyoruz. Bu şekilde biyemizi kapattıktan sonra tersten içeri kırıyoruz bu sefer arkadaşlar. Biyemiz dışarıdan gözükmeyecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde fazlalığımızda regolalarımızı da yapıyoruz. Aynı işlemi gördüğünüz gibi kolumuzu temizledik. Aynı işlemi diğer kolda da yapıyoruz bu sefer arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bir yerimizi vurduk. Şimdi ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. Bu şekil katlıyoruz. Ve kapatıyoruz. Bu kolumuz da tamam arkadaşlar. Şimdi son işlem olarak yanlarımızı çatıyoruz arkadaşlar. Koltuk altını bir getiriyoruz. Zikzağımızı atıyoruz. Boyları bir getiriyoruz. Aynı şekilde diğer yanımızı da çatıyoruz.
Daha sonra bu çattığımız yanları overlock'ta temizleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, overlock'umuzu çektikten sonra son olarak da kol koltuk altındaki dikişimizi yatırıp bir zikzak atıyoruz koltuk altımıza. Overlock dikişimizin üzerine bu şekil temizliyoruz. Son ütümüzü yapıyoruz ve modelimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu haliyle bir görün. Ondan sonra ütüleyip size daha güzel bir görüntü vereceğiz.